Şimdi de B D P terör örgütünün zulmünü, baskısını, özellikle de faşizmini yaşıyorsun.
Almanya'nın saygın gazetelerinden Frankfurter, bugünkü sayısında on iki Haziran seçimleri öncesinde Kürtlerin AK Parti'ye bakışını konu alan bir haber analiz yayınladı. Başbakan Erdoğan'ın pazar günü sandıktan büyük bir başarı beklediğini yazan gazetenin yorumunda dikkat çeken tespitlerse şunlar oldu. Erdoğan yaklaşık beş bin polis eşliğinde Kürt metropolü Diyarbakır'a girdi ve az bir topluluğa sevgili kardeşlerim diye hitap etti. Fakat burada bütün politikacıların aksine insan hakları savunucusu Leyla Zana'nın konuşmasını dinleyenlerin sayısı daha fazla. Kürt bölgesine gitmek Türk politikacıları için büyük bir riziko. Ancak Erdoğan gitmeliydi. Onun hedefi mecliste üçte ikilik bir çoğunluk elde edip yeni bir anayasayı yapmak. Kendisini de devlet başkanı ilan etmek. Erdoğan sadece Kürt bölgesinde daha fazla oy alarak bu hayalini gerçekleştirebilir. iki bin yedide İslami Muhafazakar Parti AK Parti on dört Kürt kentinin sekizinde birinci olmuştu. Kürtler o zaman Erdoğan'ı sorunlarını çözecek bir umut olarak görüyorlardı. Ancak bu kez Kürt şehirleri Hakkari ve Şırnak'ta çok ciddi protestolarla karşılaştı. Çöpler toplanmadı, kepenkler kapandı. Hakkari'de onu dinleyenlerin sayısı bini bile geçmedi. Erdoğan modern evler, hastane ve okul sözü verdi. Zaten o bölgede yaşayanlar her seçimde bunları duyuyor. Fakat Güneydoğu'da başka bir gerçek daha var. AK Parti'nin iktidarda olduğu Türkiye'de kişi başına düşen gelir ikiye katlanırken Kürt bölgesinde bu rakam yarıyı bile bulamadı. Diyarbakır'da işsizlik oranı yüzde altmışın üstünde.
Şimdi de B D P terör örgütünün zulmünü, baskısını, özellikle de faşizmini yaşıyorsun. Bir zulümden kurtulmaya çalışırken bir başka zulme maruz kalıyorsun.